Skill stat sıfırlama olabilir. Görev sıfırlama işte. Herkes diyor. Abi işte herkes diyor da gözünü sevdiklerim. Yeni server'ın gelmesi için hiçbir sebep yok. Bak niye gelmez yeni server söyleyeyim. Bir, N T C Game ortalıkta yok. Aktif olarak yayın yapmıyor. Yapmadığı için yeni server duyurusunu P R yapması gerekiyor. Aktif olarak forumda da göremiyoruz N T C Game'i. Discord kapalı. Kol topluluğu çoğunlukla Discord üzerinden iletişim sağladığı için şu anda Discord ülkemizde engelli olduğu üzere iletişim çok zor. Bu yüzden getirmeyebilirler yeni server gelecekse eğer. Bak açık açık söylüyorum. Ekstra ÇinKO'ya yeni server muhabbeti geldi. Biliyorsunuz ki bu ee, şey nostalji server. Nostalji ile alakalı hiçbir şey yok. Sadece sınırlama getirmişler. yetmiş level sınırı koymuşlar. Ee, işte yedi sekiz itemler yok gibi bir şey demişler. İşte şu üç nokta sıfır silahlar ve sekiz set ve üzeri donanımlar şu an mevcut değil. Yani aynı client üzerinden sadece yavaş bir server getirmişler. Yani N T C Game'in ee, yıllar önce yayınında şunu söylemişti. Sizleri taş ve sopalarla oynatacağız demişti. Beni halen daha bu korkutuyor. Yani ÇinKO'ya gelmiş taş ve sopa muhabbeti. yetmiş level cap'i. E, aynı client üzerinden. Ya bu client üzerinden yetmiş level sınırlı bir server gelmiş ÇinKO'ya. Ee, işte ne bileyim shell'lerle oynadığımız, işte M D'lerle oynadığımız, Cleaver'larla oynadığımız bir server getirmişler. Sizin düşündüğünüz eski nostalji değil yani. Sadece bu client üzerine birçok şeyi silmişler. İşte ne bileyim C S V yok falan gibi. Ekstra J R yok. Hani normal seksen level yerine yetmiş levelden başlatmışlar. Birçok şeyi droplara koymamışlar. Yavaş yavaş ilerletecekler. Anladın mı? Aleykümselam çiftçim, hoş geldin. Hangi sayfa diyorsun Ovnatçım? yirminci yıla özel full push verilebilir. Yok. Yani geri dönüş ödülü verilebilir ama. Okçuda oynanmaz ki öyle. Okçu oynanmaz. Yeni server'a mı geçiyorsun? Lan yeni server yok ki geçeyim. <laughs> Şu anda okuduğun. Ha bu mu? Atayım linkini kanka. Buyur attım linkini. Ee, muhabbet bunun üzerine. Tamam mı? Bu konu üzerine ilerliyor. Bunu geçtim Koriko notlarına. Bu muhabbeti geçtim. Ama gelecekse de eğer düşündüğünüz bir e, nostalji server'ı değil. E, şunu yapabilirler. Yeni server gelecekse eğer. Ama işte bunu bir tane değil üç tane getirirler. iki tane getirirler. ÇinKO'ya bir tane gelmiş. Knight'a şu anda bir tane öyle bir server gelmez. Niye gelmez? İnanılmaz aktif. ÇinKO'da çok oyuncu yok. Çok user yok. O yüzden God of War diye bir clan çıkartmışlar. Sadece o server var. Girip oynuyor oyuncular. Ve çok kalabalık değil. Şu an aynısını buraya getir. Tıklım tıklım olur. on tane sunucu açması gerekir. Bir server gelecekse eğer. Bir server getirmeyecekleri için en az üç tane server, bilemedin iki server getirmeleri gerekiyor. Zaten birazdan bir video yorumunda şöyle bir ee, adam tek tek yazmış. Okuyacağım bunu. Okumadım. Ben de merak ediyorum.
Getirmezler bir tane server olarak. Gelecekse de üç tane server gelir ama ben gene söylüyorum. Geleceğini zerre düşünmüyorum. Zerre düşünmüyorum. Ee, bu dönemde. Çünkü dokuz, yani sekiz tane zero sunucusu var. İnanılmaz aktif bir oyun. İnanılmaz pus harcanıyor. Ee, inanılmaz oynanıyor halen daha. Direkt getirmezler. Çünkü kendi ayaklarına sıkma olayı var. Onu da söylemiş olayım. Bir daha server. Server. Bu oyunda neler olmaz dedik de oldu diyor. Ya bilmiyorum. Üstadım bizimkiler köpek gibi Raptor Shell çıkarır. O otuz kırk P C'li çarlar ile üç günde full sekiz zeller. dokuz açıldığında anda ortalık dokuzu kaynar. Bilmiyorum. O kadar şey değilim. Ya tabii çok para harcayan bir ülkeyiz bu oyun üzerinden. Çok fazla para kazanan bir ülkeyiz bu oyun üzerinden. Knight Online tarihi böyle bir e, Knight Online görmemiştir. Koreko, Çinko, Tayvanko buralar bu kadar oynanmıyor. Ben bayağı araştırdım. Gerçekten Usko çok aktif. Knight Online gelirini çoğunu belki de yüzde yetmişini Usko üzerinden kazanıyor. Onlar da bunun farkında. Ta ki ne zaman gelirleri Usko üzerinden düşüşe geçerse o zaman yeni server açarlar. Şu anda aktif olarak e, bir düşüş yok. Yeni server gelmesini istiyorsan kanka, isteyen oyuncu topluluğu varsa oyunu bırakacaklar. Bu kadar. Oyunu bırakacaklar. Pus çekmeyecekler, pre çekmeyecekler. Bu sayı bir ay sonra on bin user bırakırsa ikinci ay server gelir zaten. Ama şu anda halen daha aktif olarak oyun oynanıyor. Bir sürü P C var. Bir sürü sanal P C var. E, M-Game şunu demiyor. E, hani bu adamın on beş tane çarı var ya, her bir çarı için pre çekmiş ya. Bu adam onu on beş farklı kullanıcı olarak görüyor. Tek bir insan olarak görmüyor, anladın mı? Farm'a devam edeceğiz saat dokuzda ama. Level jump gelsin vardı bir ara. elli beş olunca jump yapıyordu. yetmiş yedi oluyor. Öyle bir şey var mıydı ya? Oha, görmedim öyle bir şey. Nasıl araştırdın sen de para toplayıp Kore'ye mi gideceğim dedin yoksa? <laughs> Aa, öyle bir şey var değil mi? Beyler yok mu peki beni Kore'ye göndermeniz? Gideyim Kore'ye, çalayım M-Gaming kapısını. Diyeyim ki kardeşim, ha bu server gelecek mi? Gelmeyecek mi? Bize bir açıklama yapın ya diyeyim. Hiçbir yani e, oğlum forumda da bir açıklama yok. Hani Knight Online'ın kendi resmi forumunda da bir açıklama yok. Knight Online World topluluğu girdim. Resmi duyurular giriyorum. Sıfır. Sıfır kanka, yok yani. Hani bari bir açıklama yapsınlar ya. Şu anda düşünmüyoruz geleceğini. Var olduklarını bilelim. Entity Game'in şu anda var olduğunu bilemiyoruz. Göremiyorum abi. Kenart yok. Klutek yok. Patios yok. Kimse yok.
Abi Testo Taylan M-Game Office ziyareti gelsin ya vallahi. Açıklama olmadığına göre gelme oranı yüksek bence. Elektron yaklaşık üç aydır dört aydır Entity Game yok. Bu muhabbet yaklaşık Kasım ayından beri devam ediyor. Nostalji server denilen boktan bir server gelmesiyle Çinko'ya daha çok arttı bu muhabbetler. Gelmeyecek abi. Gelmeyecek diyorum ben. Bence. Gel, ya geleceğini zerre bilsem şu an çarı bozayım ya. dokuz iyi ve satıyorum beyler, alın. Direkt satayım yani. Şimdiki Koreko ve Çinko gelen Ko Klasik sunucuları bak. Koreko'ya gelmedi bu arada. Herkese selam. Koreko ve Çinko'ya gelen Ko Klasik sunucuları uzun zamandır eski oyuncuların forumda sıkça dile getirdiği isteklerden biriydi. Sonunda bizden biz de Çin ve Kore gibi USKO'da bu eski özelliğimizi oyuna kavuşabilecek miyiz sizce? Sonuçta hepsinin ortak noktası M-Game. Diğer yayıncılar bu özelliği getiriyorsa muhtemelen biz de bunu, bundan geri kalmayız diye düşünüyorum demiş bir dostumuz. Çinko duyurusu, duyuru görsel, Koreko açıklaması da varmış burada. Onu merak ediyorum. Bu görsele zaten bakmıştık abi. Ee, şöyle çevrilmiyor da böyle bir tane görsel yapmışlar. üç nokta sıfır. Ha, klasik versiyon muhabbeti. Nostalji sunucu değil. Klasik versiyon. Ee, yetmişler sınırıyla açılmış bir server Çinko'ya. Güzel, tatlı, oynanabilir. Yani keşke Usko'ya da gelmiş olsaydı aynı anda. Oynardım. Ama bundan işte Usko'ya gelmesi için üç tane olması lazım. Sallıyorum işte. Zero, Agartha, Pandora diye üç tane yetmiş level cap'inde bir server gelmesi lazım ki bu kadar oyuncu doysun. Ama düşünüyorum, gelmesi için bir sebep yok. Onu söylüyorum. Belki bu aynısı bir sene sonra gelecek bize. Bence de bir sene sonra gelecek diye düşünüyorum. Koreko'nun açıklaması. Knight üç nokta sıfır dünya çapında ondan fazla ülkede yaklaşık on milyon çekirdek kullanıcıyla başarıya başarıyla kullanılmaktadır. Bu kez Knight üç nokta sıfır Çin ve Güney Kore tarafından ortaklaşa oluşturulan ve dünya çapında premiere yapılan ulus, ulusal sunucunun özelleştirilmiş bir sürümüdür. Bu sürüm küresel olarak e, senkronize edilen Knight üç nokta sıfır sürümü temel alınarak geliştirildi ve özel olarak birçok yeni oyun içeriği eklendi. Bu Çinko kısmında duyuru yapıldı. Koreko bunun açıklamasını yapmadı kanka. Yani işte herkes bir şeyler dediği için buna birçok katılan insan oluyor, inanan insan oluyor. Ha, kesin gelecek ya diyor, geçiyor. Bu video yayınlandı evet dört hafta önce. Ee, peki buraya niye yorum yapmamış kimse? Niye buraya kimse yorum yapmamış abi? Çok merak ediyorum. Yazın buraya abi. Yeni server gelecek mi? Artık canlı yayın açın. Darlayın buradan. Ee, böyle bir şey ya paylaşmışlardı. Yani böyle bir video. İşte burada normalde ne, nerede lan o? Bir tane görsel vardı.
Biri tek tek açıklamıştı burada bir şeyleri de. Oktober, Oktober bir şeyler diyormuş da bulamadım. Neyse, bir tane görsel bulmuşlar. Boş ver, salla. Muhabbet bu yani. Arkadaşlar yeni server gelecek, siz itemleriniz ucuzdan ucuzdan bana satın olur mu? <laughs> Evet bu arada. Yayın diye bir konu açmışlar. on altısında iki gün önce. Orta, ortada Cuma günü N T T Game tarafından açıklama yayını yapılacağına dair bir söylenti var. Doğru mu bu? Bak şimdi. Yani bu söylenti nerede? Forum T R'de. Biri söylemiş. Ya bu kadar kolay insanları kandırmak. Bir tane moderatör selam. Canlı yayın yapılacaksa resmi duyuru yapılacak, oyuncularla paylaşılır. Yapılarak oyuncularla paylaşılır. Resmi duyuru dışındaki sözde haberlere, açıklamalara itibar etmeyiniz. Şu an için canlı yayın ile alakalı bir paylaşılan resmi durum yok demiş. Haklı. Miraç biz Koko ve B D N boşuna mı aldık? Lan oğlum bak yeni server getirmeyin. Daha A O'da birledim. Ko- Elf'i bak daha Kok'un diğerini birleyemedim. Hocam daha bunu birleyemedim. Hadi getirmeyin ilk server'ı, bir birleyeyim. Bir çarı dizeyim tamam <laughs> anlamıyla. Ee, geçtim bunu. Yeni sunucu mu geliyor acaba? Vay canına. Sunucularda bir hareketlilik var. Yeni sunucu mu geliyor acaba diye bir konu açmışlar. Resmi bir duyuru olmalı demiş bir arkadaşımız. Ee, ama oyuncuların tahmini Çinko ve Japo, Japko'ya gelen klasik sunucular dolayısıyla böyle bir tahminde bulunuyoruz. Bir şeyler demiş. Moderatörümüz demiş ki selam. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil. Olursa duyurusu yapılır. Bunu zaten Altar Sirius Vega dönemindeyken Agartha Zero, Felis açılacağı zaman. Peki bir şey soracağım. Bir saniye. Çok güzel bir soru soracağım. Çok güzel bir soru soracağım. Ben o dönem yoktum bu oyunda. Bilmiyordum. Yani Knight'ı bilmiyordum. Knight Online diye bir oyun bilmiyordum. Altar Vega Sirius döneminde aktif oynanırken ee, böyle durumlar var mıydı? Yeni server gelecek diyorlar mıydı? Ha? Yani yeni server gelecek, işte hadi gelsin falan diyorlar mıydı? Pat diye mi açıldı? Bir anda değil mi? Kimse tahmin etmiyordu değil mi geleceğini, açılacağını? Heh, işte bak sürpriz diye. Heh kankam, evet ya, işte bu arkadaşlar. Vallahi bu. Tam olarak bu abi, pat diye gelecek, bir anda gelecek. Ama bir düşünün Altar Vega Sirius dönemini. Oyun ne durumdaydı? Pandemi bittikten sonra belli bir süre galiba oyun çok düşüşe geçmiş değil mi? İnsanlar işe başlamış, işe güce başlamış. Yeni server gelmiyor bebeğim.